Kardeşlerim, iman cennete girmenin şartıdır. Amel ise cennette derece kazanmanın, 8 katlık cennette Allah'ın lütuf ve ihsanlarına nail olmanın, her bir kata çıkmanın vesilesidir. Onun için dünya imtihanında iman ve salih amellerle yaşayıp ahirette ve mahşerde de Allah'ın rızasına nail olursak, cennetine düşersek, işte ora ne güzel yer. Ora işte imtihanın neticesi. Dünyada mümince yaşamanın, takvayı gözetmenin, Allah'ın rızasını her şeyin üzerinde tutmanın semeresi, meyvesi. Nefsimizi ayaklar altına almanın, nefsimize gem vurmanın, nefsimizi kebairlerden korumanın neticesi. Tevhidde kaim olmanın, Allah'tan başka ilah olmadığını kalbimizle teyit edip, amellerimizle de salih ameller işleyerek gayret etmenin neticesi kardeşlerim. Yani dünya sınav, imtihan, cennet karşılığı lütuf ve ihsan.